Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaş'ın tecrübeli stoperi Romain Saiss'in talipleri artıyor. Dünya Kupası'nda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken siyah beyazların faslı stoperine sürpriz ülkeden ilgi olduğu öğrenildi. Habere göre Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad, Romain Saiss ile ciddi şekilde ilgileniyor. Oyuncu ile Premier Lig ekibi Nottingham Forest'ın da ilgilendiği belirtilen haberde gelecek günlerde sıcak gelişmelerin yaşanabileceğinin altı çizildi. Romain Saiss geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla yirmi altı maçta bir gol bir asistlik performans sergiledi. Piyasa değeri beş milyon euro olan oyuncunun Beşiktaş ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Al Ittihad, önce Real Madrid'den Karim Benzema, sonrasında ise Chelsea'den ayrılan N'Golo Kante ile sözleşme imzalamıştı. Bakalım Romain Saiss'e de bu şekilde ciddi bir teklif yapacaklar mı? Bekleyip göreceğiz. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta forvet hattı için yeni bir gelişme yaşandı. T R T Spor'un haberine göre Beşiktaş milli futbolcu Halil Dervişoğlu ile prensipte anlaşmaya vardı. Haberde oyuncunun kulübü Brentford ile olan sözleşme görüşmelerinin ise halen devam ettiği belirtildi. Geçtiğimiz sezonu Burnley'de kiralık olarak geçiren yirmi üç yaşındaki forvet çıktığı sekiz lig maçında bir gol kaydetti. Gelecek sezonda şampiyonluğu oynayacak bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, savunma bölgesini güçlendirmek adına bir süredir Djiku ile ilgileniyordu. Habere göre Beşiktaş, Strasbourg ile sözleşmesi sona eren Ganalı stoper Alexander Djiku'ya resmi teklif yaptı. Siyah beyaz ekip Djiku'dan gelecek yanıtı beklemeye başladı. Fransız medyasında çıkan haberlere göre Djiku'ya Beşiktaş'ın dışında Lille kulübü de talip oldu. Geride bıraktığımız sezonda otuz bir kez Strasbourg forması giyen Djiku bir gol ve iki asistlik performans sergiledi. Beşiktaş on numara bölgesi için yeni bir ismi gündemine aldı. Sercan Dikme'nin haberine göre Beşiktaş, Nottingham Forest'ta forma giyen Brezilyalı oyuncu Gustavo Scarpa için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Haberde Nottingham Forest'ın Scarpa'yı hem kiralık hem de bonservisiyle takımdan göndermeye hazır olduğu aktarılırken yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya İtalya, Almanya, Brezilya ve Yunanistan'da teklifler olduğu ve Scarpa'nın İngiltere'den ayrılmak istediği belirtildi. Gustavo Scarpa geçtiğimiz sezon Nottingham Forest formasıyla on resmi maçta forma giydi. Afrika basınında yer alan habere göre Beşiktaş yöneticileri Southampton'da forma giyen Joe Aribo için görüşmeler yapmak üzere İngiltere'ye gitti. Premier Lig'den düşen Southampton'dan ayrılmaya hazırlanan Joe Aribo, Beşiktaş dışında İskoçya'nın da bazı teklifler olduğu aktarıldı. Geçtiğimiz sezon Premier Lig'de yirmi bir maça çıkan yirmi altı yaşındaki orta saha bu maçlarda iki gol kaydetmişti. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı transfer gelişmeleri için gittiği İngiltere'de ilk olarak Leicester City'nin kapısını çaldı.
Premier Lig'e veda ettiği için ada ekibinin birçok oyuncusu takımdan ayrılmak istiyor. Beşiktaş listesinde de Leicester City'den iki isim bulunuyor. Golcü Garnacho ve stoper Amartey. Ceyhun Kazancı iki oyuncu için İngilizlere iki isim önerdi. Leicester City teklifi kabul etmesi durumunda tarihi bir takas yaşanacak. Ada temsilcisine bu sezon beklentileri karşılamayan Jackson Muleka ile Şenol Güneş'in tecrübe kazanmasını istediği Ersin Destanoğlu önerildi. Muleka bonservisiyle gönderilmesi, Ersin ise kiralanması planlanıyor. Leicester City bu cazip teklifi hemen kabul edemedi çünkü Iheanacho'ya olan talipler fazla. Bakalım bu haberde gerçekleşenler olacak mı, bekleyip göreceğiz.